Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 12 Ocak 2022 ve bugün yine karavan fuarındayım, TÜYAP'tayım. Saat öğleden sonra 1-1.30 civarı ve 100 kilometre üzeri bir yol geldim. Kartal'dan geldim TÜYAP'a. Toplu taşımayla geldim. Bunların verdiği bir sıkıntı zaten var ama arkamdaki arkadaşı incelememe, enerjik bir şekilde inceleme yapmamıza engel değil. Koç grubunun Fiat standındayım. Bir de Ford'un var orada bir stand, işte burada Avis var. Diğer firmaların var yani burada standları. Gelin hep beraber Ducato Van'a bakmaya başlayalım. Ducato Van diyorum. Standart Ducato Van değil ama gelin hep beraber bakalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber yeni Ducato Van'a bakmaya başlayalım. Bence güzel bir araç olmuş zaten. Güzeldi. Zaten yakışıklı minibüstü. Biraz daha güncellendi ve teknolojiye ayak uydurdu. Gelin hep beraber detaylarına geçmeye başlayalım. Karşınızda Fiat Ducato Van. Şurada öncelikle kırmızı bir logo dedim. Power. Power ne anlama geliyor onu söyleyeyim. Bu araba 2200 motor. 160 beygir. Normalde Ducato'larda ilk önce 120'likler vardı, 115'likler vardı, 120'likler vardı, 130'luklar vardı, 140'lıklar vardı. Ve şu anda güçlü versiyon olarak 160'lıklar geliyor. Diğer işte kamyonet versiyonu var yan tarafta. Belki onu çok hafiften görmüş olabilirsiniz. O kamyonet versiyonu da 140 beygirlik manuel versiyon. Burada bu araba yeni geldi ve makyajlı versiyon. Zaten diğer bir tane manuel Ducato Van incelememizde oldu. Makyajlı versiyon yine. Burada makyajda dışta sadece ne değişti? Dışta sadece ön logo değişti. Yeni Fiat'ın yeni logosuna geçildi. Aslında 90'lı yıllarda böyle 4 tane çizgi vardı ya yan yana. Onu harfe çevirmişler gibi olmuş ve bence hani sade ve şık, asil duruyor. Olayı bu aslında. Onun haricinde daha çok teknolojik yenilikler gelmiş Ducato Van üzerinde, yeni Ducato Van üzerinde. Şöyle aracı dıştan göstereyim. Arka tarafı tamamen aynı ve 180 derece açılan kapıları var. Bu arada bu arabanın metreküp ölçüsünü merak eden arkadaşlara da söyleyeyim. 15 metreküp olarak geçen versiyon. Bir de 17 metreküp olarak geçen versiyon var. Bu zaten Maxi uzun şasi versiyonu. Ducato Maxi 15 metreküp olarak geçen araç. Onun haricinde 16 inç jantlarımız var. Sac jantlarımız var. Jant kapağı var araç üzerinde. Onun haricinde işte ne diyebilirim? Daha güçlü bir motor, Euro 6 motor ve içi yenilendi. Onun haricinde 9 ileri otomatik şanzıman.
Elektrikli direksiyon gibi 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 özellikler burada mevcut. 9 ileri yarı otomatik şanzıman burada. Şimdi düzeldi. 9 ileri yarı otomatik bir şanzımanı bulunuyor Ducato One'ın. Artık yeni otomatik vites 0. Artık 9 ileri otomatik şanzıman ile gelebiliyor. Onun haricinde trafik tabelası tanıma özelliği, yarı işte otonom sürüş desteği, onun haricinde trafik levhası tanıma sistemi, onu söyledim zaten. Onun haricinde ne vardı arabada? Yani pek çok özelliği var aslında. Ben altta böyle yazı haber fontları geçiyor ya, onun gibi geçerim. Onun haricinde şu orta taraf multimedya ekranının olduğu yer yenilendi ve şu kısımlar işte klima ünitesinin olduğu yer, tuşlar vesaire piyano bilek oldu. Şerit takip sistemi, işte ESP vesaire, bunlar da mevcut. Hill holder, işte çarpışma önleyici sistem, kör nokta uyarı sistemi, elektrikli direksiyon vesaire, bunlar da artık yeni Ducato üzerinde mevcut. Şöyle ben aydınlatmalarını göstermek istiyorum. Oy. Yanlar yanınca çok güzel oldu ya. Gösterge böyle. Yanlar yanınca acayip derecede güzel oldu. Şöyle bir de gece ışığı olsa acayip derecede güzel durur. Gündüz led farları tabii ki Ducato One'da gelen bir durum. Şöyle arabayı şöyle göstereyim. Ya araba yakışıklı bir araba. Zaten Ducato yakışıklı bir minibüs. Benim sevdiğim bir minibüs. Yani kullanmışlığım da var bu arada. 17 metreküp uzunluğuna en uzun 16+1 miydi? 14+1 miydi? Neydi? Minibüs. Servis minibüsü kullanmıştım bir kere. Onun haricinde bir kere 10 metreküp, 10 değil pardon, 8 metreküp en ufağı kısa tavan, alçak tavan versiyonunu kullanmıştım. İşte Transporter'a birazcık ebat anlamında benzeyen versiyonunu kullanmıştım. Güzeldi yani, genel anlamda rahattı. Şahsen otomatik vites Ducato'yu da denemek isterim. Büyük versiyonunu denemek isterim. Burada ön arka geçiş kolaylığı var bu arada. Karavan fuarı olduğu için de tabii ki araç dışta giydirmeleri vesaire, içte giydirmeleri var tabii ki. Ebatları söylüyor. 407 santim bir yükleme alanı var. Yani 4.7 santim gibi bir yükleme alanına sahip oluyoruz Ducato'da 15 metreküp versiyonunda.
Yani arabada yenilik, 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 yenilik dolu bir araba. Sürüş modları var. Yani otomatik şanzıman zaten panel van bir araçta başlı başına bir lüks. Çarpışma önleme sistemi, trafik levhaları, işte şerit takip gibi özellikler zaten bir panel van bir minibüs için zaten lüks bir özellik. Lüks özellik serileri daha doğrusu söyleyeyim. Bir tane özellik yok çünkü lüks olarak. Yani Ducato One'da öyle gelen bir araç, özelliklerle gelen bir araç. Şurada da bir işte kağıtları koyabildiğiniz şöyle açılan bir kapağı vardı ama o nasıl açılıyordu onu hatırlamıyorum inanın ki. Şerit takip, işte sesli komut sistemi vesaire bunlar mevcut. Araç böyle. Hatta tekrardan dışarıdan da göstereyim. Şu klima menfezleri falan yenilenmiş. Bu arada araç hala İtalya'da üretiliyor. Hani Bursa'ya gelme durumu falan yok. Daha demin çünkü soruldu, onu söyleyeyim. 2200 motor, 160 beygir, 400 Nm tork üretiyor. Maksimumda 160 km hız, 158 km hıza çıkabiliyor. Multijet 3, 160 beygir, 9 ileri şanzıman olarak geliyor. Yarı otomatik. İşte şu an otomatik şanzıman olarak sunan bir Ford var. Transit'i sunuyor. 10 ileri. Iveco sunuyor zaten. Iveco Fiat'la çalışıyor. İşte onun haricinde sunan Mercedes var. Aslında Türkiye pazarı için söylüyorum. Bunlar rakip olmuş oluyor. Şöyle kayar kapıyı göstermek istedim. Kayar kapısı da cillop gibi maşallah. Araba daha dün akşam girmiş buraya. Folyoları falan dün akşam sökülmüş. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben burada yenilenen Ducato'nun otomatik vites versiyonunu göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce de anlatmaya çalıştım yenilikleri. Hani genel anlamda şu kadar uzunluğu var, şu var, bu var, bilmem ne, şöyle böyle demek istemedim. Bu araba kasa olarak ilk başta 2006 yılında tanıtılıyor ve 2015 yılında makyaj geçiriyor. Şu anki çoğunluk haline almış oluyor aslında arka taraf ve ön tarafta. Ön tarafta 2021 yılı içerisinde tekrar bir makyaj operasyonu geçiriyor ve ön panjur yenileniyor. İçte zaten gördüğünüz kokpit yenileniyor ve teknolojik anlamda araca bir takım güncellemeler geliyor ve bir takım güncellemeler dediğim güncellemeler de öyle küçümsenecek güncellemeler değil yani. Bir şerit takip sistemi eklemek, bir otomatik vites eklemek gibi opsiyonlar, özellikler, büyük özellikler. Çarpışma önleme sistemi, şerit takip, adaptif cruise kontrol, panel van araçta, bir ticari araçta bence gayet lüks özellikler. 2022 yılında olsak bile hala lüks özellikler. Çünkü biz panel van araç dendiği zaman ne anlıyoruz abi? Ya manuel olacak, klima opsiyon olacak, cam otomatik, Atacaksın yükü, vuracaksın işe gibi anlıyoruz ama burada tabii ki tamam amaçları yerine getiren bir araba ama şoför yorgun olduğu zaman bir dalgınlık anında, bir kaza önleme anında falan şoföre ciddi anlamda destek olabilecek sistemler var yeni Ducato üzerinde. Bunlar da çok ciddi sistemler, çok ciddi avantajlar Fiat için, Ducato için. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Ben diğer standları gezerken, diğer araçlara bakarken sizler de benim diğer videolara bakarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adresimizi de takip etmeyi unutmayın. Ben diğer standlara, sizler de benim diğer videolara, yorumlara kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de bu arada Power diye şeyde de yazıyordu. Doblo'nun 2000 motor 135 beygir. Onu da bir araç bulursam canlı canlı testi gelir.